Eurydice'yi alabilirsin dedi. Ama bunun bir bedeli olacak. O arkandan yürüyecek. Sen onun adımlarını hissedebilirsin. Ama sesini asla duymayacaksın. Asla emin olamayacaksın. Eğer arkanı dönüp bakarsan onu sonsuza dek Tartaros'un çukurlarında hapsedersin. Orfeus'un kalbi bir an durdu. Gözleri karardı. Ama itiraz etmesi nafileydi, bunu biliyordu. Çaresizlik içinde başını salladı. Hades'in teklifini kabul etti. Ve Eurydike gölgelerin arasından çıktı. Orfeus ona bakmadı, bakamadı. Çünkü bilirsiniz, aşk bazen bir sınavdır. Ve Orfeus'un sınavı şimdi başlıyordu.